Kirazlar öyle güzel olmuş ki bu sene maşallah. Bol bol topluyoruz, dağıtıyoruz eşimize, dostumuza. Bereketli. Eğer toplamazsak aralardan hep şey oluyor, çürüyor. Ağaçta bakım istiyor çocuk gibi. İlacını yapıyoruz, suluyoruz, çapalıyoruz. Ağaca bakarsanız ağaç da size bakıyor. Maşallah öyle çok ki. Böyle tek tek çocuk gibi toplanıyor kirazlarımız. Cinsi sanırım Napolyon değil ama
Bilmiyorum ki.
değişik bir cinsi var.
Evet.
Üstleri zor toplamak. Üstleri göster. Onlar da artık kargaların hakkı. Bunu da kargalar yiyecek. Arada da yiyelim.
Hı.
Hmm. Bunu dolduralım Berkeciğim.
Hı hı. Ne kadar çok var ya.
Maşallah. Ben bu sene vermez diyordum ama çünkü meyve ağaçları bir sene veriyormuş, bir sene vermiyormuş. Arkada da var bir kiraz ağacımız. O iki senedir olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum.
Hı.
Şöyle. Yarısı da yere gidiyor. Ama güzellerini yerden tabii ki topluyorum. Ezilmeyenlerini.
Şey, doldu mu?
Az kaldı. Dolmak üzere. Maşallah bir ağacın dalı bir kovayı doldurabiliyor.
Kaç kaç kova çıktı şimdiye kadar?
Şimdiye kadar altı kova aldık. Altı kova aldık. Daha da biraz da yenildi. Öyle yenilendi herhalde. Yedi kova diyebilir miyiz?
Bir kısmı da döküldü.
Bir kısmı aynen döküldü, rüzgar döktü, kuşlar yedi.
Bir kısmı da döküldü. Bitti mi? Bitti. Bitti mi? Bir çekeyim.
Yani sanırım bitti.
Şöyle.
Çek. Şu güzel. Dökülenleri de çekmiyorum. Yerdekileri de.
Şu kovayı çekeyim.
Kovamızı da çek.
Şöyle.
Güzel kirazlarımız. Allah ağız tadıyla yedirsin.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Size böyle değişik videoları sık sık atacağım inşallah. Bundan sonra bakırlarımı atmayı düşünüyorum. Bu bahçemizdi. Elmalarımızı da göster. Elmalar bunlar kışa doğru oluyor. Derler ki kırağa düşünce elmanın tadını kırağa verirmiş. Kışın Allah izin verirse Eylül gibi de elmalarımızı toplarız. Elmaların da çoğu düştü. Rüzgar düşürdü. Kendi düştü. Tekrar bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.